Bir şey söyleyeceğim. Her zamanki gibi kaldığımız yerden devam edelim. Üçüncü serisi mi ikinci mi bilmiyorum ama siz bilirsiniz herhalde. İki, üçüncü seri. Orada üç, dördüncü bile olabilir. Arkadaşlar ilk defa bu kadar güçlü şey adamlar görüyorum. Bir yapmayın. Saat adamlar koymuş, koydular. Flash plunger kameradan koydular. üç yüz bin paramız var. Burada öyle bir titanlar var ki. seksen tane titan var arkadaşlar kesin burada. Bir de uçan helikopter gibi bir şey var. Ama bu, bu karakterlerden hepsinden daha güçlü bir şey koydular. Be ne? Dofuk bum. Kaç vuruyor söyleyeyim arkadaşlar, bir bakın. on bin vuruyor. Hiç düşündüğünüz gibi değil. Tek atıyoruz adamları artık. Artık biz keyfimizi dinleyebiliriz. yüz bin canlar geliyor, onları bile tek atıyoruz yani. Bunları ben koymadım değil mi lan? Arkadaşlar buradaki benim buradaki her şeyi ben koydum. Zaten envanterimde var. Arkadaşlar bunlar bayağı bir bunlar beş yüz para kazandırıyor. on k para kazandırıyor bunlar. Hep birlikte. Aferin. Güneşe bir el sallayalım. Merhaba. Alkışlayarak sesimi çıkartabiliriz. Hey merhaba. Güneş sen oradasın, fark ettin mi? Korktun mu? Wooferman. Korktun mu? Plunger kamera. Neyse ya. Ses olun arkadaşlar, bunu korkutacağım. Allah belanı vermesin. Sen beni niye korkutuyorsun? Bilerek yapmadım. Ama. Ben seni görmedim. Niye bağırıyorsun? Bağırma, hayırdır lan? Sana mı soracağım? Çık. T V Woman'ı kim koydu lan? üç yüz elli Bundan daha güçlü bir şey görmedim. Titan Speakerman'ı bir alkış al alalım. Dofuk bundan daha güçlü. yirmi beş bin vuruyor adam. E sadece bunlar iki. Abi benim koyduklarım iki bin beş yüz para kazandırıyormuş. Ben yeni mi öğreniyorum bunu acaba? Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsunuz ya? O, oldu bir milyon para olsun ya.
Astro tuvaletler geliyor. Titan Speakerman niye vücut pembe? Oldu kırmızı olsaydı bari. Yok sarı olsaydı kardeşim ya. Zaten sarı olunca efekt oluyordu. Benim beynim yandı. Baksana pembe. Sen o pembeliğini öpeyim. Gel buraya öpeceğim. Allah belanı vermesin. Haydi kardım seksen mi? Eee tabi seksen olur oğlum. Bu kaç vuruyor? bin iki yüz elli. Bunu da bir alkış alalım. Şaka. Alkışımızı geri alıyoruz. Alkışımızı tükürüyoruz. bin iki yüz elli ne oğlum? Bunlar senden daha güçlü. Dafuk Boom'u getirsen en güçlü Dafuk Boom'u o bile yer seni lan. Güçsüz. Ama upgrade olanına zaten Dafuk'tan daha güçlü. <laughs> Out of stay, out of stay, out of stay, out of stay. Alre, sana me, last last last. Bu kadın oğlum, bu erkek değil ya. Siz çok yirmi saniyede para kazandırıyoruz. Fark ettiniz mi lan? Allah'ım ya. Kesin benimkiler bayağı bir para kazandırıyordur şuradakiler. Woo! Diye. dört bin sekiz yüz T L kazandırdılar. Evet. Sinema bin beş yüz vuruyor. Arkadaşlar artık ben üzgünüm. Telefonumun yarısı kırıldı. Düşürmedim ama niye böyle oldu acaba? Cam gibi zaten. Hani siyah ekranlar olur ya böyle e, arkadaşlar. Kılıfın yanında. O kırıldı işte. Ayrıca burada kaç kişi var biliyor musunuz? altı kişi. Yok beş kişi vardı. Bir ben, iki Cihangir, iki Cihangir, ay üç Cihangir, dört Cihangir, beş Cihangir, altı Cihangir, Sarp Cihangir. Hiçbirisi Cihangir değil. Akşam. Video şu anda yirmi dakika sürmüştür normalde arkadaşlar. T V Woman'cım ne yapıyorsun? Öpeyim seni. Gel aşkım bir tanem öpeyim seni. Gel aşkım bir tane. Tamam da ne, ne çıktı sen oraya? Ağacın içine saklanmış garibim. üç yüz on yedi. Buradan Sina Titan Speakerman almak istiyorum.
Tek başıma ben bu maçı aldığım için e, en kolay modu ben bir gireyim. İnşallah biriler gelmez. Ben tek kişi girmek istiyorum. Olmazsa iki kişi girerim, o kadar. Hadi bakalım, iki kişilik. Bakalım kim gelecek yanıma. Kesin birisi gelir. Gelsin diye şöyle yapıyorum. Çık. Belki bitirem oynayamam ya. Gidiyoruz. Budu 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 bu. Zor oyun oynamak ister misin? Sen bunu geçemezsin diyor. Ha, kesin geçemem kanka. Sen ben dalga geç. Anca dalga geçiyor bu benimle. Vallahi billahi ya. Vallahi billahi ya. Yanlış yere koydum lan ben. Yes, tamam. Burada canları gidebilir mi? Hasar veriyor mu ki bu? Hasar vermiyormuş ki bu. Kaç götüreceğiz? yirmi değil mi? Yani kaç canı varsa o kadar götürüyorlar. Böyle. Bana para kazandıracaktım. Bayağı iyi para kazandırıyor yani, az değil. Tuan, tuan, tuan. Arkadaşlar ana video çekiyor. Şimdi söyle. Artık konuşmasın. D J Todd'den de ananı sıkıyorsun. O halka bayağı büyüdü yakında. Vallahi haritayı kaplar bu. Tek şu eşyayla bir oyunu bitiririz yani. Bu eşya benim için çok yararlı. Sonrası iki bin istiyor değil mi? beş günde yaparız biz iki bin. Kanka siz, biz nasıl yapacağız? Bu kameraman bir şey yaramıyor ama iyi para kazandırıyor. Şunu bir geliştir artık yani. Geliştirmemiz lazım. Dandini dandini rastana. Fazla çıkıyoruz. Tank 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 zaten bu tek atıyor. Tank tank. Olmazsa bu belki yüz bile vurabilir sizi. Kırık vuruyormuş.
Şimdi arkadaşlar bunu geliştirdik. Artık sen beş trilyon para gönder, tamam mı oğlum? Ne beş trilyon oğlum? Biz daha milyon para yapamadık. yedi yüz bin para yapabildik o kadar. Oğlum ordu geliyor. Hazır mısın? Bunları da tık atıyoruz. otuz beşlikler gelirse de tık atarız zaten. otuz altılık gelirse tek atarız. kırklık gelirse tek atarız. Her şeyi tek atarız vallahi. Aa, G-Man geleceği için benim bir şeyler yapmam lazım. yüz canlı. Biz kırk vuruyoruz değil mi? altmış can olursa kırk vuruyoruz. Kaç vurduk acaba biz? Ne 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 ni ni na ni na ni na di di do. Şimdi seni bir geliştirmemiz lazım. Arkadaş koyacağız. Tan tan tan. Dur. Tan tan tan. Tan tan tan. Sadece bu adamlarla alabilir miyiz acaba turu? Zaten minicik harita bu. Herhalde yarısı, haritanın yarısını kaplarız biz. Ya artık haritanın yarısını kaplamış boyuttayız. Boyuttayız. Artık değiliz. Artık senin bir işi, sen git seni satabiliriz oğlum. Niye söyleyeyim mi? İşe yaraman, işe yaramıyor şu anda. Üzülme. Normalde işe yarıyorsun ama şaka şaka gene işe yarıyorsun. Yani artık bundan koyma saati. Çın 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 bundan koyma saati. Çın çın çın. Abi aferin sana. Oo, iki bin beş yüz para kaz kazandırıyor benim aslanım. Aferin, şeytanın tuvaletleri tek atıyoruz. Neredeyse. seksen can, beş yüz canlar gelsin artık yeter. Hiç gelmiyor. Tak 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 tak. Evet. Tak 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 tak. Şimdi bir şunlara para kazandırırsa tak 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 yapacağız. Sen kim para kazandıracak? Kim para kazandıracak dedim lan lan lan. İki saat sonra video atmak benim için çok zor. Neden diye sorarsınız. Okula gideceğim. Nasıl atayım? G-Man geliyor. Keşke biraz daha G-Man gelse.
Yes, kazandık. Çok işimize yarayacak. Sağ ol. otuz gözlük geldi. Bakalım alabilecek parada mıyız? üç T L lazım. O zaman ben sadece şundan koyayım. Ezik değilim normalde ama bundan koymam lazım dedim sana. Gelme, sakın gelmeyin. Sakın. Ben geleceğim. Gelme, git. Abi salak mısınız ya siz ya? Ben gireceğim dedim, siz girmeyeceksiniz. Ben tek oynamak istiyorum. Abi çekilin ya. Gelmeyin. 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 Hiçbir yere giremiyoruz. Niye böyle oldu? Normalde girebiliriz yani. Reset attım. Hadi girelim artık. Herhalde girebiliriz. Tırt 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 girebiliriz. Tırt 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 girebiliriz. Go. İlla serverdan çıkartıyorsunuz ya. Çabuk foto kapak fotoğrafını göstereceğim. Zaten hangi tuşa bastığımı bilmiyorsunuz ki. Video durdurmak yok. Durduranları küfür ederim vallahi yanlışlıkla. Gelme. Gelmeyeceksin. Gelenlere karakter çıkartmak istemiyorum. Vallahi onu sıkarım ha. Sonra, sonra, sonra. Hmm. Au, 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 au. Map. Arkadaşlar onun ismi map değil normalde. Dırrat başla. Başla, başla, başla. Dört. Sadece şuna koyacağız. Bir de şuna koyup max yapmamız lazım. Oha, bunun arkası da büyükmüş ha. Yeni mi öğreniyorum bunu ben? beş mi vuruyor? Allah senin belanı vermesin. Diğerlerinden koysam daha iyi ama nasıl? Sen sat, sen sat, sen varsın. Eziksin sen ya. iki yüzlük seni koyacağım, merak etme. Sen de bu kamera adam yapacak. Sen arkan ama çok küçük ya gerçekten. Tam diye vuracaksın zaten. <sniffs> Vuracaksın tek parça. Geçemedi değil mi? Geçti geçti. İşte alalım.
Upgrade yaparsak bunu geçeriz buraya. Oha! Piu piu artık kaç vuruyor gibi, aferin. Bak bu sağ kameramandan daha güçlü bu. Kapı daha güçlü olacak oğlum. Sonra zaten şu, şu atabilirim artık. Seni atabilirim. Nereye kadar gidebiliyorsam. beş yüz bin para olursa hiçbir şey koymayacağım. Çünkü üç T L lazım. Hatta şuradan koyayım ki max yapayım. Halkası bu kadar büyükse ne kadar büyük olacak bu? Allah sattım adamı ya. Ama çok ezik diye sattım. Dur şunu satabilirim artık. Sat. Zaten küsür olacağız biz şimdi. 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 Ya o adam güçlendi ya. Hayır. İstemiyorum güçlenmesini. Hadi gidin. Sat şunu, sat sat. Gidiyoruz beyler. Ben de Skibidi tuvaleti ben biliyor musun? <laughs> Ne yapıyoruz kankalar, değil misiniz ya? Nasıl gidiyor okullar, Skibidi tuvaletler? Öğretmeniniz kameradan mı Skibidi tuvalet mi? Kameradan sevmiyoruz ki. Tamam, ne bağırıyorsun? Sesi yükseltme. Yükseltme. Hadi git okula sen. Beş, beş saat sonra okuldan çıkmam gene yarın. Allah. Ben de okula gideyim bari ya. Öğretmen teneffüse çıkabilir miyiz? Çıkın çocuklar. Zil çaldı ya. Aa, koşun teneffüs. Koşun teneffüs. Geçti zaten gibi. Tuvalete bak. Yaratık. Tam yaratık boyu. Hadi sanki bir şey yapacak. Hadi koydum. Hadi koydum. Bir şey yap bari ya. Vurabildiği kadar mı yoksa e, o kadar vurabildiği kadar mı yoksa kaç canı varsa mı? Herhalde vurabildiği kadar. Çünkü bütün oyunlarda vurabildiği kadar oluyor. Genelde. Aa hayır. <laughs> Ya. yüz kırk beş canı bir şey. Vallahi bu tuvalet kapağı da ya. Tuvalette değilim arkadaşlar. Bu, burada yaslandı elimi yıkacakken. Ama yıkamayacağım tabii ki. Hadi hadi bir şey yap, bir şey yap, bir şey gel, bir şey yap, bir şey gel ya. Aa vallahi bir şey gelmiyor. Vallahi sıkacağım ya. Lap. Videonun hiç iyimden kalmasını istemem.
Meselesi mi acaba? Ne zaman kıracaksın? Hadi kırk beş canlı bir şey gelsin Allah rızası için. Başka başka da gelsin. Gelme. Hep bu gelecekse işim çok zor benim. beş gün sürer yani bu gelirse böyle. Dın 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 dın. Bana flash tuvalet gibi olsa bu da. Hış diye gitse. Saldır hadi bakalım. Sanki saldıracak. Saldırsa zaten şaşarım ki. Saldıramayacağını bildiğim için upgrade yapalım. Saldırıyor mu lan? Gitti. Yedi mi kazandım? Ne alaka? üç istiyordum. Nasıl yedi kazandım? Bir şey gitti. Tak tak diye ses geldi arkadaşlar. Videodan sonra bir bakacağım. Tamam mı? Hemen Titan Speakerman'ı alıyoruz. Tebrikler. Hemen başka bir şey alırsam var ya aldım. Aldım Titan Speakerman'ı. Şunu çıkar. Şu iki eziyi takmam. Nani. Nana. Nani. Nana. Ni. Na. Ni. Ni. No. Rrr. Şunu tak. Şunu tak. Titan Speakerman takılı olsun. Hayırlı olsun Titan Speakerman cebimizde. Cebimizde böyle aferin yapıyor. Bir tur açacağım videodan sonra. Sonra baş devam ederiz belki.